Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Bilgi Sarmal Yayınları'nın TYT AYT Geometri Soru Bankası'nı inceleyeceğiz. Sınav kadar kolay, sınav kadar zor formatıyla hazırlanan bu kitap, farklı seviyelerdeki öğrencilerin ihtiyaçlarına hitap etmektedir. Geometri alanında kapsamlı bir çalışma yapmak isteyen öğrenciler için ideal bir kaynaktır. Kitabın içeriği 5 ana bölümden oluşmaktadır. Kazanım testleri, oryantasyon testleri, simülasyon testleri, ÖSYM tipi sorular ve sarmal testleri olarak 5'e ayrılıyor. Kazanım testlerinde konuyu öğreten, kavratan sorular yer almakta. Oryantasyon testlerinde bilgileri yoklayarak güncelleten sorular bulunmakta. Simülasyon testlerinde sınavda çıkması muhtemel, kurgulu yeni nesil sorulardan oluşan testler bulunmakta. ÖSYM tipi sorularda ise ÖSYM'nin diline, tarzına öğrenciyi aşina kılmak amaçlanan sorular bulunmakta. Sarmal testlerde ise öğrenmeyi pekiştiren, unutmayı engelleyen, tekrarla öğrenmeyi sağlayan testler bulunmakta. Kitabımızın bir diğer özelliği akıl tahta uyumlu olması. Öğretmenlerimize çeşitli platformlarda kullanabilecekleri içerikler sağlanmakta. Ayrıca kitabın yanında PDF soru çözümleri de bulunmaktadır. Kitaptaki tüm soruların video çözümleri mevcuttur. Çözümlere ulaşmak için App Store ya da Google Play'den Bilgi Sarmal video çözüm uygulamasını indirebilirsiniz. Ayrıca kitabın kapağında da belirtildiği gibi Emre Hoca Mathouse YouTube kanalından da çözümleri izleyebilirsiniz. Bu kitap öğrencilere farklı soru tipleriyle pratik yapmalarını sağlar ve eksiklerini görüp gidermelerine yardımcı olur. Bu kitabın sınava hazırlanan bütün öğrenciler tarafından mutlaka çözülmesi gerektiğini düşünüyorum. Bir sonraki kitap tanıtım videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.